Adalet Bakanlığı'ndan yargıda yeni düzenlemeler. Adalet Bakanlığı yargıda yeni düzenlemeleri içeren İcra ve İflas Kanunu ile bazı kanunlarda değişiklik yapılmasını öngören kanun teklifi hazırladı. Adalet Bakanlığı tarafından hazırlanan Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na sunulacak olan teklif taslağına göre kanser hastalığı gibi ağır hastalığa yakalanan çocukların hükümlü olarak cezaevinde bulunan annelerinin cezalarının infazı ertelenebilecek. Ceza ve güvenlik tedbirlerinin infazı hakkında kanuna çocuğunun hastalığı nedeniyle kadın hükümlünün cezasının infazının ertelenmesi ile ilgili hüküm eklenecek. Uyuşturucuyla mücadele düzenleme ile TCK'nın uyuşturucu madde imal edenlere verilecek cezaların düzenlendiği bölüme sentetik kantiyon ve türevleri, sentetik opiyot ve türevleri ile amfetamin ve türevlerin imali dahil edilecek. Söz konusu maddelerin imal ve ticareti suçunun cezasının alt sınırı 10 yıldan 15 yıl hapis cezasına çıkarılacak. Uyuşturucu madde kullanmak suçundan hükümlü olanlar ile başka bir suçtan hükümlü olup da uyuşturucu madde bağımlısı olduğu tespit edilen hükümlülerin ceza infaz kurumunda tedavi ve rehabilitasyon programlarına katılması zorunlu hale getirilecek. Göçmen kaçakçılığında cezalar artıyor. Göçmen kaçakçılığı suçuyla daha etkin mücadele edilebilmesi ve caydırıcılığının sağlanması amacıyla da suçun cezasının alt sınırı 3 yıldan 5 yıla çıkartılacak. Kira uyuşmazlıklarında arabuluculuk dava şartı haline geliyor. Kira ilişkisinden kaynaklanan uyuşmazlıklar, ortaklığın giderilmesine ilişkin uyuşmazlıklar, kat mülkiyetinden kaynaklanan uyuşmazlıklar ve komşu hakkıyla ilgili uyuşmazlıklar dava şartı olarak arabuluculuk kapsamına alınacak.
Ayrıca ticari davalar ve iş sözleşmesinde kaynaklanan uyuşmazlıklar bakımından itirazın iptali, menfi tespit ve istirahat davalarının zorunlu arabuluculuk kapsamında olduğu açıkça düzenlenecek. İnfaz ve koruma memurlarına yönelik düzenleme. Ceza infaz kurumlarında görev yapan Ceza İnfaz Kurumu Müdürü, İnfaz ve Koruma Baş Memuru ve İnfaz ve Koruma Memuru ünvanlı personelden vazife malulü sayılanların yakınlarına kamuda istihdam hakkı tanınacak.